İktidara o kadar bağımlı bir yargı yaratıldı ki iktidara yakın olan hiç kimse yargılanamaz, soruşturulamaz, dokunulamaz olarak görüldü. Hükümetleri devirecek kadar ciddi iddialar hakkında soruşturma bile açılmazken muhaliflerin 3 yıl önce, 5 yıl önce, 9 yıl önce attıkları tweetler, yaptıkları açıklamalar gece yarısı operasyonları ile gözaltına alınmalarına, tutuklanmalarına ve hapis cezasıyla cezalandırılmalarına gerekçe yapıldı.
Defterler açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz diyor Ahmet Davutoğlu. Değerli arkadaşlar, Sayın Ahmet Davutoğlu bunları diyor. Bununla ilgili biz bir araştırma komisyonu kurup Sayın Ahmet Davutoğlu'nu çağıracak mıyız meclise? Çağırmadığımız sürece bu karanlıkların önü aydınlatılamaz ve yeni oyunlar devreye geçer. Bakın, Türk Tabipler Birliği Başkanı Sayın Şebnem Korur Fincancı bir iddiada bulundu. Şunu diyemezsiniz. Devlet içinde yanlış yapan hiçbir zaman olmamıştır diyemezsiniz. O üç yıldızlı komutanlar biz Cizre'ye gitmeye çalışırken bizi engelliyorlardı.
Her insanın tutuklu olarak yargılanması, özellikle çocuklu kadınların cezaevlerinde tutulması, çocukların da bu nedenle cezaevinde tutulması en ağır, en çok bizim önümüze gelen sorunlardan.
Son 20 saniyeniz.
Dolayısıyla bu sorunların bir an önce çözülmesini, özellikle Tuğçe Nur Özbay için bu uğradığı muameleden dolayı bir şeyler yapmanızı istiyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Yani devletin içinde birçok devlet olmuş. Adalet devleti, İçişleri Bakanı devleti, oranın devleti, buranın devleti. Yani artık devletlere çok başlı olduğunu siz de bilin ama biz İmralı'ya gidip Sayın Abdullah Öcalan'la aile olarak görüşmek istiyoruz. Bu nettir.
Teşekkür ediyorum.
Yasalardan, ulusal ve uluslararası yasalardan doğan hakkımızdır Sayın Bakan. Sizden lütuf istemiyoruz. Sizden ayrıcalık istemiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Aile olarak bu görüşün gerçekleştirilmesini istiyoruz.
SPK Taşkesenlioğullarına ilişkin hiçbir yargılanma yok. Şenyaşar ailesi davasında ileriye doğru atılmış bir tane adım yok. Kayyumların tonla üçkağıtçılığı çıktı, hırsızlığı çıktı. Bunlara ilişkin atılan hiçbir adım yok. Ama bu böyleyken bir taraftan da cezaevleri gazetecilerle dolu. Geçen gün yine 10 küsur tanesini tutukladınız, 16 tanesini.
Siyasi partilere ilişkin olarak da 16 bin kişi HDP üyesi olan parti üyelerimiz ve yöneticilerimiz gözaltına alındı ve şu anda 5 bine yakın parti yöneticimiz ve partilimiz şu anda cezaevinde.
Son yarım dakika.
Dolayısıyla bu mevcut olan anayasanın üzerinde gerçekten bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına da girdi ve Venedik Komisyonu da mevcut olan kararında mevcut. Bu terörle mücadele yasası gerçek bir ölçüt haline gelmiş ve bir gölge halindedir.
Bunun derhal ele alınması ve bunun değiştirilmesi gerektiğini belirtiyor. Teşekkür ediyorum.
Ama biz biliyoruz kadın ve çocuklara yönelik suçlar gittikçe derinleşiyor. Her gün kadınlar korunamadığı için yaşamını yitiriyor. 6284 sayılı yasa etkin uygulanmıyor. Bakın koruma aldığı halde kadınlar katlediliyor. Güler Karslı koruma kararı olduğu halde eşi tarafından öldürüldü. Hatta üstüne üstelik bir de İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdınız.
Milletvekillerine yönelik saldırıların da iktidarınız döneminde arttığından haberiniz var mı? Çıtınız çıkmıyor, umrunuzda değil. İşkence ülkede yok diyorsunuz Sayın Bozdağ ama gerçekleri örtbas etmeye çalışıyorsunuz. Sadece bir muhalefet vekili olarak değil. Bakın CPT raporları 2016, 2018, 2019 ve sonraları açıklandı mı? Hayır. Ya 6 yıl önceki İşkenceyi Önleme Komitesi raporu baskınız nedeniyle açıklanmamış ve siz ülkede işkence yok diyorsunuz Sayın Bakan ya. El insaf diyorum size, el vicdan diyorum.
Çocukların panzerler tarafından öldürüldüğü, öldürülenlerin cezasızlıkla ödüllendirildiği bir ülkede yaşıyoruz. Kadınların katledildiği, yine benzer erkeklerin korunduğu bir ülkede yaşıyoruz. Toplantı ve gösteri yürüyüşleri, ifade özgürlüğü, örgütlenme hakkından bahsediliyor. Tümüyle sadece adının kaldığının kendisinin olmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Kişisel verilerin korunması anayasal hak haline geldi diyorsunuz ama sadece iktidar ve yandaşlarının suçlarını örtbas etmek için kullanılan bir anayasal hak haline gelmiş durumda.